Arkadaşlar bugün Brawl Stars video, komik Brawl Stars videolarına bakacağız hep beraber. Şimdi başlattım arkadaşlar. İzliyoruz hep birlikte. Hepsi gitti. Shelly'nin çünkü ultisi var. Pat. Naneyi yediniz. Shelly'nin ultisi var. Bittiniz. Tamam, kazandın Shelly. Evet. Elimizde şey var. Aa, Leon. Yeni çocuk. Emzli Royce ona bakıyor. Aa, Bull geldi. Yeni. Ay, Primo da var yanında. Ha. Abo. Ya bildiğiniz Ha, kavga yap kavga ediyorlar birbiriyle. Aa, Nita geldi. Iy. Şimdi <laughs> nane yemedim mi? Yeni bölüm başlıyor. Ha. bin beş yüz elması var. Mega kutu açacak değil mi? Salak gibi mega kutu açıyor <laughs> Allah'ım. Hiçbir efsanevi açamadı daha. Topun sat. Çat. <laughs> Crow geldi. Tam şarjı bitti. Tam Crow gelmişti, şarjı bitti abi. Çocuğa üzüldüm. Evini sattı. Ne oluyor? Ha, rüyaymış. Abi arkan kum. Abi yalnız evde değilsin. Belli. <laughs> Arkadaşlar bu, bugünlük bu videodan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. İyi seyirler.